Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki elektronik malzeme üretilen fabrikada çalışan yirmi iki yaşındaki Gülnur Kocabaş, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmide sabah saatlerinde işe gitmek için Alaybey Mahallesi'ndeki evinden çıktığı sırada arkasından eski erkek arkadaşı yirmi yedi yaşındaki Yusuf Akbulut seslendi. Sesin geldiği yöne dönen Kocabaş, Akbulut'un pompalı tüfekli saldırısına uğradı. Akbulut'un peş peşe üç el ateş ettiği tüfekten çıkan saçmalar genç kadının göğsüne isabet etti. Kocabaş yaşamını yitirirken Akbulut ise suç aleti tüfekle polise teslim oldu. Yusuf Akbulut hakkında tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle Manisa dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Duruşmada sanık avukatı savcının mütalasına karşı beyanlarını yineledi. Yusuf Akbulut'un avukatı ikili arasında üç yıl süren gönül ilişkisi olduğunu, tasarlayarak öldürmenin gerçekleşmediğini öne sürerek haksız tahrik indirimi uygulanmasını istedi. Sanık Yusuf Akbulut da mahkemede son sözlerini söyledi. Yusuf Akbulut, ben bu yaşıma kadar tek başıma çalıştım. Annemi babamı erken yaşta kaybettim. Tüm arzum bir yuva kurmaktı. Gülnur haksızlık yaptı, hakaretler etti. Bu olaydan dolayı çok pişmanım. Tasarlayarak yaptığım bir şey değildi. Keşke böyle bir olay yaşanmasaydı dedi. Sanık Yusuf Akbulut'un son sözlerinin ardından hakim kararını açıkladı. Gülnur Kocabaş'ı öldüren Yusuf Akbulut'a iyi hal indirimi ve haksız tahrik indirimi uygulanmadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Davanın ardından açıklamalarda bulunan Gülnur Kocabaş'ın babası Eyüp Kocabaş, kızımın mezarına daha rahat gidebilirim dedi.
Adalet yerini buldu diyebilirim. Artık kızımın mezarına daha rahat gidebilirim. Aslında söyleyecek çok da fazla bir şey yok. Şu anda konuşacak durumda da değilim. Ama dava bizim istediğimiz gibi sonuçlandı. Adaletin yerini bulduğuna inanıyorum. İnşallah da devam eder. Bu şekilde cezası. Benim kızım çürüdü, o da içeride çürüsün.
Avukat Özgü Türk ise davadan emsal niteliğinde bir karar çıktığını söyledi.
Gerek iddia makamı gerekse e, mağdur vekilleri olarak bizler olayın tasarlanarak işlendiğini e, tüm yargılama süreci boyunca üzerinde durduk. Fakat sanık ısrarla e, olayın tasarlama olmadığını, e, bir haksız tahrike dayalı e, birdenbire işlenmiş bir e, cinayet olduğunu söyledi ve tüm savunmalarını bunun üzerine kurdu. E, yapılan yargılama sonucunda sanık alabileceği en yüksek cezayı aldı. E, Türk Ceza Kanunları uyarınca ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. E, Gülnur'un kendisini aldattığı, Gülnur'un kendisine kötü sözler söylediği yönündeki savunmalara mahkeme itibar etmedi. Bu nedenle haksız tahrik indirimi uygulanmadı. E, Sadece duruşmadaki e, hal ve tavırlarının e, sanığın iyi halli olabileceğine dair bir kanaat getirilmedi. Bu nedenle iyi hal indirimi de uygulanmadı. Dolayısıyla kadın cinayetleri açısından e, bir nebze olsun içimizi e, su serpebildiğimiz, e, elimizde emsal olarak tutabileceğimiz bir karar çıktı az önce mahkemeden.